Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, on bir nolu raporla ilgili söz almış bulunmaktayım. Harita Komisyonu üyesi Ali Haydar Kahraman. on bir nolu rapor Esenler'de kentsel e, dönüşümü yapılmaya çalışılan, kentsel dönüşümü yapılan e, bir mahallemizin yaklaşık yirmi üç e, caddeden oluşan e, isimlendirme dosyası. Birincisi şu, on beş Temmuz Mahallesi, mahallenin ismi on beş Temmuz Mahallesi. E, burayla ilgili daha önce normalde imar plan notları İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi tarafından onaylanması yahut da burada görüşülmesi gerekirken İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Grubu tarafından, yani meclisinde görüşülmemiş, bakanlık yetkisini kullanarak buranın imar planlarını yapmış. Buranın imar planlarını yaptıktan sonra da kentsel dönüşüm başlamış. Kentsel dönüşümden dolayı tabii ki her binanın yenilenmesi, kentsel dönüşümün yapılması deprem kuşağında olan bir şehir için çok önemli Sayın Başkanım. Ama şöyle bir eksiklik var. İmar planlarına burayla ilgili değişik altı tane dava var. altı dava açılmış burayla ilgili. Bu altı davanın e, davada bir kısmında yürütmeyi durdurma kararı var. Burayla ilgili diğer anlamda. Şimdi isimlere baktığımızda, e, buraya baktığımızda Bakanlar Kurulu'nun neredeyse yarısı burada. Hükümetin neredeyse yani e, şeyin icranın e, hepsi burada isimlendirilmiş. İsimlerle ilgili baktığımızda okuyacağım birazdan birkaç ismi. Ama biraz da ciddiyetsiz. Yani Ömer abi beni affetsin. Kendisi hukukçu. Kendisine de konuşmadan önce gidecekti. Belki dedim ki Ömer abi gitme, cevap vereceksin. Çünkü AK Parti grubu e, imzasıyla pazartesi mecliste, harita komisyonda meclise gelmediği için, beklediği için AK Parti grubu tarafından önerge verilerek gündemimize alındı. Komisyonda görüşüldük. Bu da bugün de karara bağlayacağız. Şimdi ciddiyetsizlik nerede çıkıyor Sayın Başkanım? Cumhur, birinci sırada Cumhurbaşkanımızın ismi var. Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı isminin verildiği cadde normalde isimsiz cadde olarak dosya meclise sevk edilmiş. Yeni bir caddeymiş gibi isimsiz olduğu için, yani belediyenin ilgili kanunu gereği söylüyorum. İsimsiz bir caddeymiş gibi meclise sevk edilmiş. Ama maalesef caddenin devamı bir kısmı Esenler ilçesi, diğer kısmı da Bayrampaşa ilçesi. Yani Bayrampaşa ilçesinde üzerinde Kışla Caddesi diye bir isim var. Yani caddenin devamı bir bütün olarak yarısında Kışla Caddesi geçiyor. Yani burada dosya sevk edilirken aslında isim değişikliği de eklenmesi gerekir. Yani isim verebiliriz, Cumhurbaşkanımızın ismini verebiliriz. Allah uzun ömür versin herkese. Biz bugüne kadar bu mecliste rahmetli olanların ismini veriyorduk ama bakanlar neredeyse yarısı burada. Birazdan söylerim.
Bir diğer ciddiyetsizlik de dediğim gibi burada bir yargı kararı var. Bir isim var, Kışla Caddesi diye. Kışla Caddesi'nin geri kalan isimsiz kısmını da dahil ederek Recep Tayyip Erdoğan ismi olarak değiştirmeye çalışıyoruz. İşte Osman Aşkın Baş, e, Bak, Özdemir Bayraktar, Profesör Sezgin Caddesi, İsmet Yılmaz, ne bileyim e, Murat Kurum, buna ben işte Mustafa Şentop, rahmetli Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş, yani böyle isimler sıralanmış ama bu isimler sıralanırken de mahalle on beş Temmuz Mahallesi, on beş Temmuz'la ilgili şehit olan hiçbir e, arkadaşımızın ismi burada yok. Şimdi bir diğer kısmı da bakanlığın, bakanlığın yazısı var arkadaşlar. Şimdi niye bunu biz pazartesi AK Parti grubunun önergesiyle meclise getirdik? Şeyde beklediği için, harita komisyonundan beklediği için. Peki ne zaman alınmış Esenler Belediyesi'nde bu karar? Haziran ayında. Haziran ayında Esenler Belediyesi'nde bu karar alınıyor. yedinci ayda bir ön yazıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi Harita Müdürlüğü'ne yazı gönderiliyor. Eksiklerinden dolayı Esenler Belediyesi'nin yetkileri tarafından Ömer abinin imzası var şeyde. Esenler Belediyesi tarafından sekizinci ayda tekrar Harita Müdürlüğü'ne havale ediliyor, talep ediliyor. Yani isim değişikliklerinin yapılması için. Harita Müdürlüğü de cevap veriyor. Diyor ki buranın teknik incelemesinin yapılabilmesi için, yani adres sistemine tanımlanabilmesi için buranın araştırılması gerekiyor. Mükerrer isimler var mı? Yok mu? Hukuki bir şey var mı? Bakanlığın bir yazısı var. Bakanlık, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı diyor ki burada herhangi bir tasarrufta bulunamazsınız. Çünkü yürütmeyi durdurma kararı var. Bu yürütmeyi durdurma kararını da hem Esenler Belediyesi'ne, hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, hem de İstanbul Altyapı Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'ne gönderiyor. Burada diyor davalar açılmış, hukuki anlamda burada. Şimdi şöyle bakıyoruz. Ben komisyondayken Ömer Bey'i aradım. Dedim ki Ömer abi böyle bir dosya var. Nedir bu? Dedik ya orada kentsel dönüşüm bir kısmı bitti. İnsanlar içinde oturmaya başladı. Dolayısıyla da biz burada adreslenme yapmak zorundayız. Yani insanların elektriği, suyu, yerleşimi, yaşamı başlamış. Bu neye benziyor biliyor musun başkanım? İşte hukuku tanımazsak, yani hukukun gereksinimlerini yerine getirmezsek bu tıpkı bundan önceki olduğu gibi arkadan dolanmaya başlıyor. Peki burada ben şunu görüyorum. Yani Tevfik Başkan yok burada ama herhalde bir selam çakma dosyası. Yani yirmi üç tane isim, hepsi Cumhurbaşkanı, rahmetli olan başbakanlarımız var, genel başkanlar var, meclis başkanı var, bakanlar var ama iki tane bakanı unutmuşlar affınıza sığınarak isim telaffuz etmeden. Birisi son günlerde küfürbaz bakanımız olarak küfürle anılan bir bakanımız var. Onun ismini, başkanım lütfen, Bakın, bakın ben bir bitir, başkanım bitireyim.
Ali Haydar Bey, lütfen rica ediyorum bak.
Bak isim,
Yani meclisi birazdan kapatacağız.
is, isim anımsatmıyor başkanım.
Olayı başka yerlere çekmeyin rica ediyorum bak.
Çekmeyeceğim. Peki. Küfür eden bir diğeri de bir diğeri de yine tamam başkanım.
Konu buranın konusu değil. Faruk Bey lütfen. Konu buranın, buranın konusu değil. Yapmayın ya.
Ama konu bu. Başkanım isimler burada. Bu isimleri ben yazmadım buraya. Ben ben yazmadım buraya.
Tamam da bak. Ama bir, bir saniye.
Ben isim vermiyorum. Bak bak ben isim vermiyorum Faruk Bey.
Ama bak. Bak.
Faruk Bey ben isim vermiyorum.
Arkadaşlar Faruk Bey.
Ben ben isim vermiyorum. Ben isim vermiyorum. Var mı?
Lütfen.
Bu bu memlekette küfür eden bakan var mı?
Lütfen.
Yoksa sorun yok.
Şimdi Ali Haydar Bey.
Yoksa sorun yok başkanım.
Bak Ali Haydar Bey. Şimdi bakın on bir nolu raporla alakalı size söz verdim.
Ben de onu anlatıyorum başkanım.
Bak on bir nolu rapor, siz olayı tamamen siyasete dönük bir de yani meclisin konusu dışında bir yere çekiyorsunuz ve meclisi geriyorsunuz.
Peki. Çekmiyorum başkanım ya.
Rica ediyorum.
Ya başkanım yoksa sorun değil.
Bak buna izin vermeyeceğim. Bak lütfen.
Tamam kapatıyorum orayı. Başkanım küfür etmeyen bakan yoksa ben mesele yok.
Lütfen.
Yani eğer yoksa bundan dolayı.
Tamam. Tamam.
Ama bu dosya belli ki siyaseten kendi siyasi gelecekleri itibariyle bir kabine mahallesi oluşturmaya çalışıyor. Bu kabine mahallesi itibariyle de böyle bir dosya gelmiş. Ama dosyada üzücü olan tarafı şu: Cumhurbaşkanımızın ismi verilirken Cumhurbaşkanımızın isminin tanımlandığı şeyde yasal anlamda bir sıkıntı var. Yani biraz daha hassas, biraz daha bu konuda özenli olmak gerekir diye düşünüyorum.
Peki.
Teşekkür. Bu anlamda Cumhuriyet Halk Partisi buna hayır diyecek Sayın Başkanım.